Evet, bir önceki videomuzda kumaş üzerine kurumuş saç boyası dökülmüştü. Yani saç boyası sürülmüştü, bir şekilde bulaşmıştı. Ve bu boya kurumuştu. Hani taze bir boya değildi. Keten kumaş üzerine bunu çamaşırlı suya yatırdık arkadaşlar. Şurası komple dalga dalga siyah saç boyasıydı. Ee, deneyelim dedik. Kumaşı da fazla yıpratmadan. Evet, sonuç aldık. Fakat şöyle bir şey daha ilaveten söylemek isterim. Ee, yüzde doksan beş çamaşır suyu bu lekeyi çıkarttı. Ben son rutuş olarak bulaşık makinesi parlatıcısı da damlatarak biraz çitileme yaptım. Renk neredeyse tamamen yok olmuş durumda. Yani, e, leke üzerine dediğim gibi bulaşık makinesi damlatıcısı, parlatıcısı pardon, e, tatbik ettik. Ve evet, lekeden çok belli belirsiz bir şey kaldı. O da önemli değil. Pantolonu kurtardık arkadaşlar. Durum böyle. Tavsiyemizdir. Tekrardan yapacaklara, sonuç alacaklara şimdiden bu videoyu ekleyelim. Kolay gelsin.